Pochinki'ye mi gitsek lan? Gerçek sağ. Lan çatıya ben al. Lan direkt binaya girdim lan. <laughs> Çatıya atlayamadım. Adam aşağıya. Adam yeşil.
Watch out!
Ağzına sıçtım ya. Canımı öyle minicik yerden bakıyor ki.
Watch out!
Bu nasıl bir bakış anasını satayım ya. Oğlum bu nasıl adam lan? Kanka yeşil binada camdan bakıyor. Çok değişik bakıyor ama ha. Böyle bir bakış yok anasını satayım. Ya 4x ile bakılmıyor anasını.
Help!
Ya ağzına sıçayım ya. Tank bitirdi anasını satayım. Ne ala? Kadir bitirme. Tankın bitirme ihtimali yok kanka. Nasıl bitiriyorsun satayım? Bak. Şu ufacık şerefsizin ağzına sıçayım ya. Hile midir ne boktur anasını satayım. Büyük ne atlayacağım ya. Kadir sıçılabilirsin ha.
Thanks.
Kanka tankın üstüne atlayayım mı? <laughs> Çatıya atlayayım mı lan? Bir şey olur mu? Ne diyorsun? Yok yok, çatıya atlayayım. Aşağıda şey vardı ya. 200'lük şarjör vardı. Aldınız mı onu?
Ya ağzına sıçayım bu tankın ya. Hop, her yerden vuruyor ya Kadir. Böyle bir şey olamaz ya. Yok.
Watch out!
Ağzına sıçtım ya. Ne? Aa, lan! Lan adam nereye gelmiş Kadir? Skull'dan mı sıkıyor hala? Hile kanka. Hile oğlum hile. Böyle bir vuruş yok lan. Oğlum adam vurulmuyor ya. Ha. Hile hile gibi kanka ya. Nereden sıkıyor lan?
Watch out!
Aynı yerde, aynı yerde. Aynı yerde kanka.
Their vehicle is smoking!
Patladı lan. Adamı mı aldılar? Vay ana. Oğlum onlar başımıza dert açacak ya. Tank nerede? Oğlum tank yaşıyor lan.
Watch out!
Tank burada oğlum. Mal mal bakınıyor hala. Gidiyor gidiyor ya. Oğlum onun, o tamir paketi gezer mi oğlum? Bende bir tane var lan. He, gördüm. Durmuş olabilirler ya. Oğlum benim bir RPG mermim var lan. Çok fazla var mı sizde? Oha 10 tane. Ağacın arkasında, ağacın, Kadir ağacın arkasında yeşil kıyafet.
Watch out!
Uçak vuran varsa. Aha adam bayılttılar. Sık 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 sık. Kadir sık çek kili çek. Yok sen çektin zaten. <laughs> Sislediler ha yukarıyı.
Watch out!
Adam diyor ki kilim nerede lan? <laughs> Ondan bir daha sıktı anasını satayım.
İyi lan, çağırma da bitmiş. Adam elendi oyundan şu an. Bir tane kilim yok ya. Şaka gibi.
Marked a vehicle.
Şuradaki ha helikopter lan. Araba. Hadi. Nerede lan? Önde önde önde.
Watch out!
Yedi lan. Of yedi lan. Gidiyor gidiyor gidiyor. Ay ananı ya, RPG olduğu için.
Their vehicle is smoking!
Ne ananın ya. Bir kişi mi öldü? Bir kişi indi lan arabadan. Ulan M24'ü sıkıyorum koşu yoluna arabayla, onu bile vurmuyor lan. Moruk şu binayı alırız ya.
Watch out!
En son binada az takılırız, ondan sonra çıkarız. Acelesi yok ya. Alan dibindeyiz zaten.
Watch out!
Yok. Ay ananın ya. Vurdum kanka da. Oğlum kaskı yoktu anasını satayım. Kafasına çok net net nişan alayım dedim ya. Yok yok. O, yok yok. Yok ya, normaldi. Ulan Kadir ya. Adam zıplayacağı zamanı buldu. La helikopter. Aha buraya iniyor. Kadir. İnsin kanka. Sıkıntı yok. Şuradan atla. Tamam geç geç, kaçtılar kaçtılar kaçtılar. Kaçtılar kaçtılar. Al al al. Arabayla gelsene kanka. Sıkıntı yok kanka. Yok yok. Tamam tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Adam koşuyor lan. Rozhok tepeye çıktı ya.
Watch out!
Kadir ses yapma Kadir. Yeter. Çıktın mı? Çıkamamışsın. Ne tadı yapıyorsun?
Ha gördüm gördüm gördüm. Oğlum şuna bozuk sıksanıza. Ya sokacağım bu çocuğun oyunmasına ya. Oğlum 2 saattir adam diyoruz anasını satayım ya. Mal ya bu çocuk. Yapma diyorum işte sana. 5 saniye kaldı. Atla o zaman arabaya. Çıkardıysan. Gitmemiz lazım, gitmemiz lazım. Bu alan çok koyar. Nerede araba? Araba nerede? Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Dönüş koşuyor. İyi misiniz abi? Durdum. Ulan benim kitim mitim hiçbir şeyim yok ha. Sadece sarı gözüm var. Moruk sağdan yapıştırıyorum. Helikopterle daha ilerlersek sıkıntı. Adam var. Adam var, adam var, adam var. Lan oğlum Kadir bir şey diyeyim mi? Abi inanamazsın ya olana. Şey ya ne onun adı? 50'lik şarjör var burada. Ben M4 çekiyorum ya. Oğlum arabanın şeyinden geçirdim lan. 6x atıyorum. Vallahi ben bir şimdilik bir çıkıyorum da. Moruk kulübede olabilirler mi? Oğlum alan büyük şu an ama ha. Kadir alan büyük şu an. Kapanmadı ya. Sıfır leşim var anasını satayım. Yukarıdalar bence ya. Aynen oğlum. Hiçbir şey yapamadım lan bu oyun.
Help! Watch out!
Öldürdüm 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 öldürdüm. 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 İçi alana gir, alana gir, alana gir. Lan taşı lan taşı taşı. Lan öldün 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 öldün. Öldün kanka. Geçmiş olsun. Direkt öldü öldü öldün oğlum. Ya öldün zaten. Öldün öldün. Dönüş yat yere yat yere. Öldün oğlum zaten. Ya kurtarma halin yok. Şu an söylenme anasını satayım. Şurada mı lan adamlar? Kadir ne diyorsun? Bir sus bir sus la. Adamlar burada dönüş.
Watch out!
Buradalar. Ananı avradını. Nasıl bayılmadı lan o Kadir, gördün değil mi? İzlesene göt. Dönüş gelme arkamdan. AWP'si falan olabilir ha. Tamam tamam ölecek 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 geçti. Kazandık kanka. Alır diye düşünüyorum onu. Lan vursana oğlum artık. Lan mal mıyım oğlum ben? Ya yeter ya.
Help!
Lan nasıl bayıldım? Lan nasıl bayıldım?
We are number one.
Nasıl öldü? Kanka tık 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 sıktım oğlum. Nasıl vuramıyorum anlamadım. Doğru diyorsun. Adamı kim öldürdü? Nasıl alan ölecek oğlum? Alan dışında değildi ki. Benim mermi sonradan mı gitti? Ne <laughs> oldu anasını satayım. Lan Kadir Kadir Kadir. Dans dans etmeseydin. Kapat burada şeyi. Şeyi geç. Direkt devam et. Sonuçlara gitti. Ne açmadın lan? Kaç hasar verdi bir bakayım. Bunu da oyun sonunda verdim anasını satayım. Abi M4 ayarım bozuldu benim ya. Anlamadım.